Selamlar arkadaşlar. Emine ben. Biliyorsunuz sıcak hava fritözün içinde her yemeği pişiriyoruz arkadaşlar. Etiydi, tavuğuydu, balığıydı, sebzesiydi falan. Hepsi pişiyor. Hatta ben bunun için işte ekmek falan da pişirdim. Çok da güzel oldu. Şimdi arkadaşlar kek falan pişirmek için de sulu yemekleri de pişiriyor çünkü. Onlar için de borcam aldım arkadaşlar. Şöyle size göstermek istiyorum. Böyle küçük bir borcam arkadaşlar. Hatta şurada şey de yazıyor. Böyle gösterebilirim size. Bakın. 210 milime 164 milim arkadaşlar. Küçük ama böyle benim X large'ın içerisinde, Airfryer'in X large'ın içerisinde gayet iyi duruyor arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bakın. Hatta buradan böyle tutup çıkartabiliyorsunuz. Yani yeri var, mesafesi bile var. Biraz daha bile büyük olsa olurmuş arkadaşlar. Bir alana bir bedavaydı alırken. Şöyle söyleyeyim, yani Migros'tan aldım. Hatta fiyat etiketi bile kutunun üzerindeydi. Atmadım. 49,95 bir alana bir bedava arkadaşlar. Böyle iki tane almış oldum. Ya işte bunun içine kek yapmak istiyorum arkadaşlar. Yemek falan deneyelim bakalım. Ben de kullanıcılara bakıyorum. Kullanıcıların yorumlarına bakıyorum. Videolarını falan izliyorum. Çok fazla şey öğrendim. Bakalım ben de deneyeceğim. Bugün hatta bunun içerisinde İzmir köfte yapacağım arkadaşlar inşallah. Eminim ki güzel olacak. Çünkü fırının pişirdiği her şeyi pişirdiğini biliyoruz artık. Daha az elektrik kullanıyor. İç haznesi küçük olduğu için daha az elektrik kullanıyor. Daha az yağla yapıyoruz. Bence güzel olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.